Europa Universalis dörtte altmış saniyede kolonicilik. Öncelikle oyunda yenisen kolonicilik için şu iki medeniyetten birisini seç ve beşinci admin teknolojiye ulaş. Bu şekilde ilk idea'nı seçim hakkın olacak. Buradan Exploration Idea seç ve ilk ideasını al. Bu da Conquistador ve keşif görevi almanı sağlayacak. Conquistador kara, keşif ve deniz birimleri keşif emri vermeni sağlıyor. üç tane ticaret gemisi bas. Başına keşif ata ve eğer D L C'nin varsa gösterdiğim emri uygula. Buradan gemileri nereye keşfetmesini istiyorsan onu seç. Eğer D L C'nin yoksa da gemileri manuel yönetmek zorundasın. Ee, bir dakika, bu ne? Evet! Karayı buldum ve şimdi yapman gereken şey Exploration Ideas'tan koloni seçmeyi beklemek. İlk kolonist üst tarafta gözüktüğü zaman buradan koloni politikanı seç ve sana yakın olan yere, örneğin Karayipler, onu sende basarak yolla. Eğer yollayamazsan da Afrika'daki bir toprak gibi daha yakın bir yerden başla, oradan sonra Karayiplere gidebileceksin çünkü oyunda kolonizasyon mesafesi diye bir şey var. Kolonistini varda toprağa tıkladığın vakit bu ekranı karşılayacaksın. Buradaki sayı şehirde yaşayanları ifade ediyor. Bunu bire getirince koloni tamamlanmış oluyor ve koloniye para ödemeyi bırakıyorsun. Burada da yerlerin öfkesi ve sayısı var şehirdeki. Ya ben şahsen tüm yerleri öldürmeyi tercih ediyorum. Onlarla uğraşılmaz. Bunun için de bölgede askerin bulunmalı. Eğer asker getirirsen şu emirle evet. Artık zamanla onlarca koloni devleti kurulacak. Bundan sonra tüm yeni dünyayı Exploration artı Expansion Idea kombosuyla kolonize edeceksin.